Merhabalar arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde kuruluş dönemindeki yolculuğumuza devam ediyoruz. Yıldırım gibi bir padişahla bugün birlikte olacağız. Osmanlı Devleti'nde birinci Bayezid dönemi diyeceğiz bugün. Önemli gelişmelerin yaşandığı, olumlu gelişmelerle başlayan ama sonunda maalesef biraz da tarihimiz açısından olumsuz sonuçlanacak olan bir döneme değineceğiz bugün. Birinci Bayezid. Gördüğümüz gibi daha çok biz Birinci Bayezid'i nasıl adlandırırız? Yıldırım. Daha popüler bir isim değil mi Yıldırım? Peki önce buradan başlayalım arkadaşlar. Birinci Bayezid. Birinci Bayezid Yıldırım ünvanını nasıl aldı? Yıldırım ünvanını nasıl aldı? Şimdi Birinci Bayezid Yıldırım ünvanını Karamanoğulları ile yapılan Frenk yazısı denilen bir savaşta çok hızlı, çok çevik, çok seri bir şekilde at üzerinde savaştığından dolayı askerlerin başta olmak üzere kendisine verdiği bir lakap arkadaşlar. İşte bu savaş sırasında almıştır Yıldırım Beyazıt. Çok seri, çok hızlı bir savaşçı olduğundan bahsedilir. O yüzden bu isimle anılır. Şimdi Yıldırım Beyazıt birinci Murat'ın oğlu. Hatırlayacak olursak birinci Murat savaş alanında şehit düşüyor. birinci Murat'la beraber daha Beyazıt ve kardeşi Yakup şehzadeyken babasına yardım ediyorlar. Onlar da devletin, ordunun bir parçası olarak kendilerine bağlı kuvvetlerle son derece başarılı bir çarpışma gerçekleştiriyorlardı birinci Kosova Savaşı'nda. Ancak babasının ölüm haberi ortaya çıktığında ilk defa babasının öldüğünü Osmanlı devlet adamları Şehzade Bayezid'e ilettiler. Çünkü Bayezid'in tahta çıkmasını isteyenler biraz daha fazlaydı. Ve Bayezid geldi çadıra, tahta oturdu. Osmanlı Devleti'nin birinci Murat'tan sonraki padişahı oldu. O sıra daha babasının öldüğünden haberi olmayan, kardeşi Bayezid'in tahta çıktığından haberi olmayan Şehzade Yakup ise savaş alanında Haçlı ordusuyla savaş halindeydi. Ve e, Bayezid e, yanındaki devlet adamları Yakup'u, Şehzade Yakup'u çağıra, çadıra çağırdılar ve çadıra girdiği anda boğularak öldürüldü. Hatta Osmanlı Devleti'nde e, Aşık Paşazade sevgili arkadaşlar, önemli tarihçi, Yakup'un Bayezid tarafından bu şekilde öldür, öldürtülmesini Osmanlı Devleti için o birinci Kosova Savaşı'nın olduğu gece için o gece asker için ızdırap dolu bir geceydi diye söylemiştir. Yani ordu içerisinde sevilen bir şahsiyetti çünkü Şehzade Yakup. E, bu şekilde öldürülmesi askeri büyük bir üzüntüye boğmuştu. Yıldırım da işte birinci Bayezid'de ordu içerisindeki bu e, kötü ortamı, böyle bir karamsar ortamı biraz daha hafifletmek amacıyla tahta çıktığı anda askerin moralini biraz daha düzeltmek için orduya bahşiş dağıttı. İlk defa Osmanlı tarihinde cülüs bahşişi dağıtma geleneği işte burada başladı arkadaşlar. Birinci Bayezid döneminde. Şimdi işte bu şekilde tahta çıktı. Osmanlı Devleti'nde böyle bir anlayış var. Yani kim daha önce kimi öldürürse o daha avantajlıdır. Eğer Yakup öldürülmeseydi Yakup Beyazıt'ı öldürmeye çalışacaktı. Bu Osmanlı Devleti'nde bu şekil olmuştur. Frank Savaşı'nda bu Yıldırım ünvanını alıyor dedik, unutmayalım. Bu dönem Yıldırım Beyazıt dönemi arkadaşlar, unutmuyoruz bakın, önemlidir. Neden önemlidir? Çünkü ilk defa bir Osmanlı padişahı İstanbul'u kuşatıyor. İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı padişahı Yıldırım Beyazıt. Dört defa kuşattı. Ama dördünde de alamadı İstanbul'u. İşte buradaki dört etken önemli. Yıldırım Beyazıt İstanbul'u kuşatıyor ama neden alamıyor? Bir kuşatmaya giriyor, silahlar yetersiz oluyor. Osmanlı Devleti silahların yetersiz olmasından dolayı sevgili arkadaşlar kuşatmayı kaldırmak zorunda kalıyor. Bakın, kuşatmayı silahların yetersizliğinden dolayı Osmanlı kaldırıyor. Niye? Bizans'ın surlarını yıkamıyoruz çünkü. Osmanlı bir kez daha saldırıyor. Bu kez karşısına Karamanoğulları bir tehdit olarak çıkıyor. Karşısına derken yani Bizans'ı koruduğu için değil. Osmanlı'nın İstanbul'a yöneldiğinde Karamanoğulları da Osmanlı topraklarına seferler düzenliyor. Osmanlı geri dönmek zorunda kalıyor. Yine Osmanlı bir kez daha saldırdığında bu kez Osmanlı'ya karşı bir Haçlı İttifakı doğuyor. Niğbolu Savaşı başlıyor. Niğbolu Savaşı Osmanlı Devleti'nin İstanbul kuşatmasını bir kez daha kaldırmasına sebep oluyor arkadaşlar. Yine Osmanlı bir kez daha harekete geçiyor. Bu kez de doğuda bir tehlike beliriyor, Timur. Demek ki dört temel faktörümüz var Osmanlı Devleti'nin bu dönemde İstanbul kuşatmasını kaldırmasında. İşte bu dört temel faktör: Haçlı tehlikesi, Timur tehdidi, Karamanoğulları'nın tehdidi ve silahların yetersiz olması Osmanlı'nın bu dönemde İstanbul'u kuşatıp alamamasındaki temel sebepler sevgili arkadaşlar. Dört faktörü unutmayacağız. Şimdi bu dönem Osmanlı Devleti'nde hem Haçlılarla hem aynı zamanda e, Anadolu'da bulunan beyliklerle mücadele ettiğimiz bir dönem. Anadolu'da bulunan beyliklerin büyük bir bölümünü Osmanlı ne yapıyor? Egemenliği altına alıyor. Eğer Osmanlı Anadolu'da bulunan beyliklerin büyük bir çoğunluğunu Kendi egemenliği altına almışsa demek ki Osmanlı neyi sağlamıştır? Anadolu Türk Birliği'ni sağlamış demektir. İşte bu birliğin büyük ölçüde sağlandığı, ilk defa bu birliğin büyük ölçüde sağlandığı dönem Anadolu Türk Birliği büyük ölçüde sağlandı. Ama tabi birazdan göreceğiz ki Ankara Savaşı'ndan sonra bu birlik bozulacak. O zaman ne oluyor? Anadolu Türk Birliği Yıldırım Beyazıt döneminde ilk defa sağlanıyor ve geri bozuluyor. Anadolu Türk Birliği'nin sağlandığı ve geri bozulduğu dönem dediği zaman Yıldırım Beyazıt diyeceğiz. Ha şunu altını çizelim. Osmanlı'da Anadolu Türk Birliği kesin olarak ne zaman sağlanmıştır derse o zaman Yavuz Sultan Selim. İlk defa nerede sağlandı derse birinci Bayezid diyeceğiz, unutmayalım. Ve bu dönem işte bu Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlama çalışmalarından dolayı arkadaşlar, sağlama çalışmalarına yönelik bir e, sefer hareketi Dulkadiroğulları'nın elinde bulunan Elbistan alınıyor. Dulkadiroğulları'nın elinde bulunan ve Osmanlı egemenliğine giren bu Elbistan'ın alınması Memlükleri rahatsız ediyor. Neden? Çünkü o dönemde Dulkadiroğullarını koruyan, en çok destek veren Memlükler. Dulkadir diyor ki, e, pardon Memlük Sultanı diyor ki Dulkadir'e yapılmış bir hareket bana yapılmıştır. Dolayısıyla Osmanlı'nın ilk defa Memlüklülerle ilişkisi bozuluyor. Ancak dikkat ediyoruz, ilk defa ilişkiler bozuldu. Bakın savaş yapılmıyor. İlk defa ilişki bozuluyor, sorunlar yaşanıyor ama daha savaş yok. İlişkinin bozulması demek illa savaş ortamı olacak, savaş olacak diye bir şey değildir. Osmanlı Devleti'nde Memlüklülerle Osmanlı'nın ilk defa arasının bozulması birinci Beyazıt dönemidir. Osmanlı-Memlük savaşlarının başlaması ikinci Beyazıt. İlişkiler bozuluyor birinci Beyazıt'ta, savaşlar ikinci Bayezid'de başlıyor arkadaşlar. Demek ki Osmanlı Devleti ile Memlükler arasında ilişkilerin bozulmasına ilk defa sebep olan gelişme Osmanlı'nın Dulkadiroğulları'na ait olan Elbistan'ı ele geçirmesi diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi bu dönemde bakın önemli bir mücadeleden bahsedeceğiz. Haçlıların Osmanlı Devleti'ni Balkanlardan atmak için bir kez daha saldırdığı bir dönem ve bin üç yüz doksan altıda artık daha büyük bir Haçlı ordusuyla Osmanlı karşı karşıya kalıyor. Niğbolu Savaşı. Niğbolu Savaşı'nın bundan önceki Haçlarla yapmış olduğumuz birinci Kosova Savaşı'ndan, Sırpsındığı Savaşı'ndan, Çirmen'den, Ploşnik'ten farkı nedir diyecek olursak farkı şu.
Niğbolu Savaşı'ndan önceki Haçlı ittifakları sadece Balkan devletlerinden oluşan ittifaklardı. Ama Niğbolu Savaşı'na ilk defa İngiltere, Almanya gibi Avrupalı devletler de katıldı. O yüzden biz diyoruz ki Niğbolu Savaşı sevgili arkadaşlar Avrupa Haçlılarıyla yapılan ilk savaştır. Evet, bir Haçlı Birliği'dir. Balkan devletleri de var ama Avrupa devletleri de ilk defa bu savaşa dahil olacaklar. Ve Osmanlı Devleti'nin kazandığı, Bulgar Krallığı'nın yıkıldığı, Bulgaristan'ın artık Osmanlı Devleti'nin egemenliği altına girdiği bir savaş. Son derece gelir getiren bir savaştır. Ve bu savaştan elde edilen gelirlerin büyük bir kısmıyla da şu an günümüzde de Türkiye'mizin Bursa'da bulunan önemli camilerinden, önemli mimari yapılarından biri olan bir cami yapılıyor arkadaşlar. Nedir? Bursa Ulu Cami yapılmıştır. Niğbolu Savaşı'ndan elde edilen gelirler. Ve bu büyük zaferden sonra Abbas Halifesi Yıldırım Beyazıt'a bir ünvan veriyor arkadaşlar. Sultan İklimi Rum. Yani Rum diyarının ve iklimlerin sultanı. Anadolu'nun ve iklimlerin sultanı ünvanını alacak birinci Bayezid. Demek ki Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar Sultan İklimi Rum ünvanını alan hükümdar birinci Bayezid'dir. Birinci Beyazıt Sultan İklim Rum ünvanını hangi savaştan sonra almıştır? Niğbolu Savaşı'ndan sonra diyeceğiz, önemli. Şimdi bakın bu savaşta sevgili arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin önemli zafer kazanmasında etkili olan ordu birimi Akıncılardır arkadaşlar. Akıncıların önemli bir zaferidir. Önemli bir katkısı olmuştur bu savaşta. Tekrar belirtiyorum. Niğbolu Savaşı'nın kazanılmasında en etkili askeri birliğimiz Osmanlı Akıncı Kuvvetleri. Ve o kadar dillere destan olmuşlardır ki önemli edebiyatçılarımızdan Yahya Kemal Beyatlı Niğbolu Savaşı'ndaki akıncılara yönelik bir şiir yazmıştır sevgili arkadaşlar. Bakın Niğbolu Zaferi'nin kazanılmasında Balkanlarda sürekli akınlarda bulunan savaş tecrübesine sahip Türk akıncıların etkisi vardır. Ve Yahya Kemal Beyatlı da işte bu akıncılara özel bir şiir yazmıştır arkadaşlar. Yahya Kemal Beyatlı'nın bakın bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Ak Tolgalı Beylerbeyi haykırdı ilerle. Bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle. İşte bu önemli edebi ürünü Yahya Kemal Beyatlı hangi savaşta elde edilen zafer için yazmıştır? Niğbolu Savaşı'nda. Hangi ordu birliği için yazmış? Türk akıncıları için yazmıştır. Önemli.
O yüzden bakın arkadaşlar, bu şahsiyetler, şahsiyetlerin eserleri, bu eserleri ortaya koymalarındaki sebepler önemli. Sınavımızda çok defa çıkıyor bunlar. Yahya Kemal Beyatlı, Akıncılar şiiri, Niğbolu Savaşı. Bu üçünü lütfen unutmayalım sevgili arkadaşlar. Evet. Peki Yıldırım Beyazıt dönemi deyince başka nelere değineceğiz? Şimdi Yıldırım Beyazıt'ın dedik yani Anadolu Türk Birliği'ni kurma faaliyetleri var. Az önce gördük. Dulkadiroğullarından Elbistan bölgesi alındı ve o dönemde Osmanlı'nın egemenliğini kabul etmeyen Anadolu'da Sivas bölgesinde bulunan Kadı Burhanettin Devleti ile de Osmanlı'nın arası açık bu dönemde. Kadı Burhanettin Beyazıt'a bağlanmak istemiyor, Osmanlı'ya bağlanmak istemiyor ve Bayezid de kendi oğlunu, şehzadesini Kadı Burhanettin üzerine sefere gönderiyor. Ancak bu savaşta maalesef bakın kırk dilim olarak adlandırdığımız, kırk dilim olarak geçen Çorum bölgesindeki bölgenin adıdır. Kadı Burhanettin Beyliği ile Osmanlı Devleti arasında yaşanan ve Osmanlı'nın maalesef yenildiği bu savaşta Yıldırım Beyazıt'ın oğlu sevgili arkadaşlar Şehzade Ertuğrul. Şehzade Ertuğrul şehit düşecektir. Şehzade Ertuğrul'un şehit düştüğü bir savaş sevgili arkadaşlar. Bu savaş. Unutmayalım lütfen. kırk Dilim Savaşı Kadı Burhanettin Beyliği ile Osmanlı arasında olmuştur. Ve bu savaşta e, Bayezid'in oğlu Şehzade Ertuğrul şehit düşecektir arkadaşlar. Yine Osmanlı Devleti'nde kurumsallaşma faaliyetlerinin devam ettiğini görüyoruz. Bu kurumsallaşma faaliyetlerinden bir tanesi de işte Rumeli'de daha önce Beylerbeyliğini kurduk. Burada da Anadolu'da Beylerbeyliğini kuracağız. Osmanlı Devleti'nin Anadolu Beylerbeyliği'nin merkezi sevgili arkadaşlar Kütahya'dır. Anadolu Beylerbeyliği'nin merkezi olan yer nedir? Kütahya. Birinci Murat'ta Rumeli'de, Manastır'da Rumeli Beylerbeyliği'ni kurduk. Birinci Bayezid'de de Kütahya'da Anadolu Beylerbeyliği'ni kuruyoruz. Ve Osmanlı'nın Anadolu'daki ilk Beylerbeyi arkadaşlar önemlidir. Bu kişi Timur Taş Paşa arkadaşlar. Bu kişi Timur Taş Paşa'dır. Osmanlı'nın ilk Anadolu Beylerbeyi.
Bakın ilk Beylerbeyi demiyoruz. İlk Beylerbeyi Rumeli'deydi, Rumeli'dekiydi. Lala Şahin Paşa. Buradaki ilk Anadolu Beylerbeyi'dir. Timurtaş Paşa'dır arkadaşlar. Evet ve yine Yıldırım Beyazıt döneminde dedik ya hani İstanbul kuşatıldı. Evet, İstanbul bu dönemde dört defa kuşatılmıştı. Üçüncü kuşatmada Anadolu Hisarı yaptırılıyor. İstanbul'un fethine bir hazırlıktır. Bakın üçüncü kuşatmada yaptırılan bir hisardır. Diğer bir adı Güzelce'dir. Güzelce demek yani nedir? Hanımının adıdır arkadaşlar. Bu hisara Yıldırım Beyazıt hanımının adını vermiştir. Osmanlı'nın ilk defa bir hastanesi açılacak. İlk Darüşşifa'dır Osmanlı Devleti'nde. Bursa'da açıldı. İlk hastanemiz Darüşşifa'mız Bursa'da açılmıştır. Ve ilk defa bu dönemde Osmanlı'nın kutsal topraklara maddi yardım gönderdiğini, yiyecekler, giyecekler, kervanlar dolusu yardım gönderdiğini görüyoruz. Osmanlı Devleti'nde kutsal topraklara gönderilen yardımlara verilen isim arkadaşlar Surre Alayı'dır. Surre Alayı Osmanlı'nın hac bölgesine gönderdiği yardım kervanına verilen isimdir. Her padişah birinci Bayezid'den itibaren artık bunu bir gelenek haline getirip gönderecektir sevgili arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi son derece önemli gelişmeler var Ee, Yıldırım Beyazıt dönemiyle ilgili arkadaşlar. Ama dersimizin başında da belirttiğimiz gibi bu dönem Osmanlı Devleti'nde olumlu bir şekilde başlayan ama devlet için son derece kötü bir savaşla sonuçlanacak bir dönem olacaktır. İşte bu kötü bir savaş dediğimiz savaş bin dört yüz iki Ankara Savaşı. Osmanlı Devleti ile Timur İmparatorluğu arasında yapılmış bir savaş sevgili arkadaşlar. Şimdi bu Ankara Savaşı neden çıktı peki? Bakın iki önemli hükümdar. Türk dünyasının iki büyük gücü arkadaşlar. Kim bu? Biri Timur, diğeri Yıldırım arkadaşlar. Her iki hükümdarın da genel olarak amacı dünya yönetimini, hakimiyetini ele geçirmek. Yani cihana hakim olma isteği var her iki hükümdarda da. İşte zaten diğer sebepleri de ortaya çıkaracak en temel faktör bu. Bize eğer tüm sebepleri verir, en önemli sebep derse Ankara Savaşı'nda diyeceğimiz sebep budur arkadaşlar. Yani her iki hükümdarın da cihan hakimiyeti isteği. Birinci temel sebep bu. Diğeri Timur'un amacı Çin'e yönelmek, doğuya gitmek. Ama Timur diyor ki ben Çin'e yöneldiğimde, doğuya gittiğim zaman Osmanlı benim boş bıraktığım topraklara, batı bölgelerime saldırabilir. İyisi mi ben doğuya gitmeden şu arkamdaki Osmanlı tehdidini bir ortadan kaldırayım, kafam rahat bir şekilde Çin seferine yöneleyim diye düşünüyor. Yani Timur'un Çin seferi öncesi arkasında Batı'nın güvenliğini sağlamak istemesi etkilidir. Anadolu'da bulunan beyliklerin bir kısmı Osmanlı'yı kışkırtıyor, bir kısmı Timur'u kışkırtıyor birbirlerine. Beyliklerin kışkırtmaları da etkili ve her iki hükümdar birbirlerine hakaretlere varan mektuplar yazıyor arkadaşlar. İki hükümdarın birbirlerine hakaretlere varan mektuplar yazmaları. Düşünün, o kadar ağır ithamlarda bulunuyorlar ki iki devlet savaşa düşüyor arkadaşlar. İki devleti savaşa düşüren mektuplaşmalardır bunlar. Birazdan örnekleri vereceğim, birer mektup örneğini. Ve Timur'un rivayete göre tabi Sivas halkını diri diri toprağa gömmesi etkilidir. Timur'un ordusunun en güçlü yanı arkadaşlar filleridir. Timur'un filleri dillere destandır. Ee, güçlü bir ordusu vardır. Sivas'a bir haber gönderiyor. Bana ve fillerime kimse direnmesin, kimse bize direniş göstermezse söz veriyorum bir damla kan dökmeyeceğim diyor. Ama bir kişinin eli kılıcına giderse hepinizi kendi kanınızda boğarım diyor Timur. Ve Timur e, Sivas'a giriyor, hiç kimse direniş göstermiyor. Ve Timur da sözünde duruyor. Bir damla kan dökmüyor. Ne yapıyor? Sivas halkını diri diri toprağa gömüyor. İşte burada nedir? Yani öldürmeyeceğim demedi. Ne dedi? Kan dökmeyeceğim dedi. Bu şekilde anlatılan bir hikayesi de vardır Timur'un Sivas'ı yağmalamasını sevgili arkadaşlar. Evet, demek ki bu dönemde Osmanlı Devleti'nin Timur İmparatorluğu ile Ankara Savaşı yapmasında bu sebepler etkilidir. Unutmuyoruz, en temel sebep olarak da Yıldırım'ın Timur, Yıldırım'la Timur'un cihan hakimiyeti isteği etkili olacak sevgili arkadaşlar. Bakın burada iki hükümdarın birbirlerine yazmış olduğu bazı mektuplar var. İlk mektubu Timur yazıyor arkadaşlar. Diyor ki Rum diyarında melik olan Yıldırım Beyazıt, bil ki biz kudret ve iktidarımızla insanlık aleminin en büyük kısmını tebaamız, yani halkımız haline getirmiş bir hükümdarız. Bu görülmemiş işi tek başımıza yaptık. Senin gibi babamızdan ülkeler tevarüz etmiş değiliz. Yani miras almadık diyor. Senin gibi babamızdan ülkeler tevarüz etmiş değiliz. Aklını başına topla. Kara Yusuf'la Ahmet Celayir'i topraklarından kov. Yani Timur'un düşmanı olan Karakoyunlu devletine bağlı bu şahsiyetleri Osmanlı Korumasın diyor. Osmanlı'ya sığınmıştır bu şahsiyetler. Timur Osmanlı Devleti'nin kendi düşmanı olan bu şahsiyetleri topraklarında barındırmasını istemiyor. Bakın, Kara Yusuf'la Ahmet Celayir'i topraklarından kov. Emirlerimize karşı gelen hükümdarların akıbetini duymuş olsam gerekir. Siz de o hükümdarların arasına girmekten sakının. Osmanlı'yı tehdit ediyor. Bu tehdit mektubuna karşılık da Yıldırım Beyazıt diyor ki: ey ihtiyar köpek, tekfur kafirlerinden daha şiddetli ve kafirsin. Mektubunda bizi korkutmak ve hileyle kandırmak istemişsin. Osmanlı sultanlarını Acem padişahlarına benzetme. Osmanlı askerleri de ne Kıpçak ülkesi Tatarı gibi sıradan insanlar ne de Hint toplulukları gibi başı boş, sere serpe, avare kalabalıklar değildir. Osmanlı askerleri Irak ve Horasan askerleri gibi hamiyetsiz ve perişan olmayacak kadar onurlu askerlerdir. Yine sen Osmanlı Osmanlı askerlerini Şam ve Halep askerlerine de benzetmeyesin. Bu mektup eline geçtikten sonra savaş meydanına her kim ki gelmeyip kaçarsa onun eşi üç talakla kendisinden boş olsun. Bakın, eşlere de yansıyan, hakaretlere varan artık birbirlerine karşı ithamlar var. Bunlar, bir de bunlar, şöyle söyleyeyim, ben en hafiflerini seçtim. En hafif ithamlardır bunlar arkadaşlar. İki devleti savaşa dönüştürecek kadar ağır hakaretler vardır her iki hükümdar için arkadaşlar. Peki Ankara Savaşı'nda ne oldu? Osmanlı yenildi arkadaşlar. Osmanlı Devleti Ankara Savaşı'nda yenilince Osmanlı egemenliğinde bulunan Anadolu beylikleri tabi Osmanlı Devleti'nden ayrılıp bağımsız oldu. Dolayısıyla Anadolu Türk Birliği bozuldu arkadaşlar. Beylikler yeniden kuruluyor. İstanbul'un alınması elli yıl gecikiyor. bin dört yüzlü yıllarda Osmanlı İstanbul'u kuşatmaya gidiyor. Bu savaş çıkıyor. Bir daha Yıldırım gidemiyor. Fetih elli yıl sonra. elli yıl gecikti. İstanbul'un alınmasının elli yıl gecikmesi demek Bizans'ın da ömrünün elli yıl uzaması demektir. Anadolu tahlim ediliyor. Evet. Fetret devri dediğimiz Fasıla-i Saltanat, yani Yıldırım Beyazıt'ın dört oğlu taht mücadelesine başlıyor. Yıldırım Beyazıt'ın dört oğlu İsa Çelebi, Musa Çelebi, Süleyman Çelebi ve Mehmet Çelebi arasında on bir yıl süren taht kavgalarıyla geçen döneme biz Fetret devri, Fasıla-i Saltanat diyoruz. Bakın, Yıldırım Beyazıt'ın Oğlu Mustafa Çelebi Timur'la beraber Semerkant'a esir olarak götürüldüğü için diğer dört kardeşiyle beraber taht mücadelesine girişemiyor. Bazen soruyorlar, Yıldırım Beyazıt'ın hangi oğlu taht mücadelesine e, götürür katılamamıştır, esir düşmüştür Timur'a diye? Mustafa Çelebi. İsa Çelebi, Süleyman Çelebi, Mehmet Çelebi, Musa Çelebi. Bunlar Fetret devrinde taht mücadelesine girişen oğullarıdır Yıldırım'ın. Mustafa Çelebi bu taht mücadelesine girişmiyor. Ve bu savaşta Yıldırım Beyazıt Timur'a esir düşecek. İlk defa bir Osmanlı padişahının düşmana esir düştüğünü göreceğiz. Peki sadece Yıldırım Beyazıt mı esir düşüyor? Hayır. Yıldırım Beyazıt değil, onunla beraber üç kişi daha, yani toplam dört kişi esir olarak götürüldü Semerkant bölgesine. Yıldırım Beyazıt'la beraber Ankara Savaşı'ndan sonra Timur'a esir düşenler kimler arkadaşlar? Yıldırım Beyazıt. Yıldırım Beyazıt, evet. Devlet Hatun eşi, Maria gayrimüslim eşi, yani devşirme olan eşi ve oğlu Mustafa Çelebi. A, B, C, D. Dört tane madde hazır. Bileceğiz bunları. Ankara Savaşı'ndan sonra esir düşen kişiler Timur arkadaşlar. Ve nitekim Yıldırım Beyazıt'ın oğullarından Çelebi Mehmet bu Fetret devrinde kardeşleriyle yapmış olduğu savaşlarda başarı gösteriyor. En sonda Şehzade Musa Çelebi'yi Çamurluova Savaşı'nda mağlup ederek Fetret devrine son verip yeniden devletin başına tek başına hükümdar oluyor. Böylelikle Osmanlı Devleti'nde Fetret devri sona eriyor. Osmanlı Çelebi Mehmet döneminden itibaren yeniden doğmaya, yeniden ayağa kalkmaya başlıyor. O yüzden de zaten biz Çelebi Mehmet'e Fetret devrini sona erdirdiği için ne diyoruz? Devletin ikinci kurucusu diyoruz arkadaşlar. Şunu da belirtelim. Şehzade e, Musa Çelebi daha Fetret devrinde iken İstanbul'u kuşatmaya hazırlık yapmış. Küçük bir kuşatma hareketi gerçekleştirmiş bir şehzadedir. Yani sorabilirler bazen, Fetret devrinde İstanbul'u kuşatan şehzade kimdir? Musa Çelebi diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, Yıldırım Beyazıt dönemine değindik sevgili arkadaşlar. Ankara Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti için son derece olumsuz bir dönem başladı ve Fetret devrine son veren Çelebi Mehmet'le beraber Osmanlı yeniden ayağa kalkmıştır. Devletimizin ikinci kurucusu Çelebi Mehmet dönemiyle bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.